Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Demir ile Kargıkoy'da saklambaç oynayacağız.
Evet. İlk önce ben ebe olacağım tabii.
Tamam.
Nerede sayalım? Ege.
Şu ağacın şurada göstereyim. Şu ağacın orada sayacağız. O ağaç değil, şu ağaç. Kamera bende olsun. Kamera bende olsun. Şu. Şu. Hadi. Say. Yavaş yavaş 20'ye kadar. Sesli. Sesli, çok sesli. Sobe. Birinci turu ben kazandım. Bu sefer. Demir.
Puan yapacak mıyız?
Puansız. Sen al şimdi. Böyle anlat arkadaşlar.